Mahsul durumunu da kontrol etmek lazım.
Görülecek başka tarla kalmadı. Karşı kısımlarda da pek az arazi boş. Ee, tavuk ve horoz mevcudu üç bin beş yüz civarında.
Size bir şey söylemek istiyorum. Geçen gün istemeyerek kırdım sizi. Düşündükçe utancımdan kahroluyorum. Geçen hadiseyi unutalım.
Sizle aramda iyi veya kötü hiçbir şey geçmedi, geçemezdi.
Ne söyleseniz, ne yapsanız azdır bana.
Yemeğe geç kalıyoruz, dönelim artık.
Sana hayranım Meral, bana inanmanı istiyorum. Benimle evlenir misin? Hemen cevap istemiyorum senden. Arzu ettiğin kadar bekleyebilirim.
Sizle çalışmak bile işkence olmaya başladı. İstekleriniz, ısrarlarınız sabrımı taşırıyor. Gidelim lütfen.
Günaydın efendim. Çiftliği ve araziyi en küçük parçasına kadar gezdim, tanıdım. Gereken bütün bilgileri topladım. Bu hususta sizinle konuşmak, size de bilgi vermek istiyorum.
Söyleyeceklerinizi bir rapor halinde yazın, okuyayım, sonra konuşuruz. Meral, bir dakika. Siz gidebilirsiniz. Buraya gel. Buraya gel dedim sana.
Bir daha böyle çağırırsanız beni gelmem.
Ya.
Gelmem tabii.
İnsanlara nasıl davranacağımı mı öğreteceksin bana? Dün gece niçin odama gelip hediyeni almadın?
Acelesi yok, bir gün salona indirirsiniz, alırım.
Öyle mi? Burada ben emreder, ben isterim her şeyi. Herkes, her şey benim arzuma tabidir. Dediklerimi unutma.
Unutmayın.